Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle Mammen bu kat kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle atlayışımı gerçekleştirdim. Bana bir tanecik arbalet verdi. Ama vuramadım. Ananı satayım. Kesin öldüm. Kesin. Ölmeme gibi bir ihtimalim çok düşük. Aha. Vallahi ağzına vurdum. Vurdum. Vallahi vurdum. Çektim. Arkadaşlar bu arada hemen videoyu beğenip kanala abone olun. Eğer bu videoya 500 beğeni gelirse diğer videoda telefondan oynayacağım. Söz. Selam. Kanka yalnız o bombayı elinden bırakman lazım, yoksa kendin patlayabilirsin. Kendi patlattı. Vallahi kendini patlattı arkadaşlar. Gördünüz mü? Sen ne yapıyorsun reis? Neyse dur. Bir dakika. Bot. Çok dikkat dağıtıyor ya. Neyse şunu alalım da. Sıkıntı çıkmasın. Güzeldi güzeldi. Benim suçum ya. Arkadaşlar arbaleti hiç çekmeyecektim direkt. Neyse güzel arkadaşlar. Bu videoda şöyle bir şey olsun. Yani başlangıç olsun. Neler olduğunu görün. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni kanal açtım ve o kanalda her gün yeni bir video geliyor. Onu da söylemiş olayım. Tekrardan hatırlatayım sizlere. O kanalda açıklama kısmına ve yorumlar kısmına sabitledim. Kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu da bilgilendirme tarzı olsun arkadaşlar. İlk başı böylemesine geçelim. Bir de dediğim gibi bu videoya 500 like gelirse ne yapıyorum? Diğer videoda kesinlikle ama kesinlikle direkt olarak videoya telefonla başlıyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar baktım old basından geçiyor. Ben de dedim ki hızlı bir şekilde atlayışımı gerçekleştireyim. Burada güzel güzel silahlar var derken G36 Cemo. Ananı sattım şimdi. Bir dakika bir dakika. Neyse lootlansınlar. G36C'miz var artık. Kafamız rahat. Kafa rahat, kafa rahat. Belki vururum dedim ama başarılı olamadık. Tamam. Topuğuna iki tane sıktık. Buradan gelecek. Vay reisime bak sen ya. Neyse ben bir kaskı çekeyim şuradan. Kaskı çekemedim. Tamam. Sen buradan geleceksin galiba reis. Gel bakayım. Gel seninle bir ilgilenek ya. Tam olarak bir mekan alabilir miyim peki sizden? Cam falan basıyorsunuz çünkü. Bayağı takılıyorsunuz. Ha, anladım. Oğlum ya Battlefield oynadım. CTRL'den sürekli şey yapmaya çalışıyorum. Dur bir dakika. Şimdi biz tepeye alalım ya. Çok sıkıntı yaşamayalım. Dikkatli oynayalım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir konfiye gidebiliriz. Öyle bir sıkıntımız var biliyorsunuz bu oyunda.
Çektim çektim. Tamam. Kilimi de çektim. Konfi'yi de vurduk bu arada az önce. Siz belki görmemiş olabilirsiniz. Hatırlatalım. Orada bir hızlıca giden bir konfig kardeş vardı. Onu da manayla aldık. Aradan <laughs> çıkarttık abi. Tamam şimdi. Dostum dostum karşımda adam var. Tamam. Angel kardeş sıkıntı yok. Sen kimsin? Senin adın ne? Sen benim kilimi çalıyorsun. Oğlum çok sıkıntı burada. Kili de çalacak galiba. Mermim kalmadı bu arada. Bir tek sıkıntı. Ben aşağı iniyorum ya. Yeter artık bu kadar. Francesco. Bak bunu da çalarsan artık bozacağız ha. Haberin olsun ya, ben sana söyleyeyim. Ya bunu da çalamazsın artık kanka, o kadar da değil. Tamam. Şimdi bu arkadaşın bir arkadaşı var galiba. Onunu satayım. Kanka ne yaptın? Meraktan sordum gerçekten. Tamam, bu kardeş de gitti. Burada da biri vardı galiba arkadaşlar. Ben bunun bir arkadaşı varmış gibi. Bomba. Ha, sis bombası. O zaman bu arkadaşın kardeşi bu karşıdaki arkadaş değil. Değil, değil, değil. Tamam, bunlar gitti. Bunlar gitti. Şimdi bize 5.56 lazım. Ama bu arkadaşta 5.56 yok. 7.62 de çok fazla yok. O yüzden 5.56 mı arasak, ne yapsak? Aha buldum, vallahi buldum. Ya Naniciğim, madem 5.56 var bize neden söylemiyorsun canım benim. Tamam. Arkadaşlar biraz da şu şey mermisini alalım. Bizon mermisini alalım. Çünkü bizon da işimize yaradı. Bayağı bir işimize yaradı yani gerçekten. Şakam yok abi. Şimdi karşı oradaki araba ne ayak lan? Burada birisi vardı ama hala var mı bilmiyorum. Kafam çok karışık ama gideceğim. Bir selam vermeye gideceğim. Selamünaleyküm. Alo. Merhabalar. Alo. Burada mısınız acaba? Herhangi bir yere pusmanız mümkün. Öyle bir şey inşallah yapmamışsınızdır. Bakacağız, ilgileneceğiz. Burada da ise tepeye çıkmıştır bu. Büyük ihtimalle tepeye falan çıktı. Ne yaptın lan? Galiba tepeye çıktı arkadaşlar ya. Evet. Tam da bunu düşünmüştüm derken güzel güzel güzel. Neredesin? Tam bir mekan alabilir miyim peki senden kanka? Onun bir AKM'si var. Aa, tipe bak tipe.
Vuramadım ya. Oğlum harbiden vuramadım ya. Ama bu yaklaşamayacağım anlamına da gelmiyor tabi. Hızlı bir şekilde yaklaşıyorum. Kanka senin elinde AKM var, bende G36C var. Çok takılma bence bu durumlara. Yani artistliğin lüzumu yok. Bence kaçmalısın. Bence kaçmalısın. Ben olsam kaçardım yani. Bir de karşına Melih Zeyrek var dostum. Yine deliğinden desek yeridir. Evet, benim salaklığıma bir tık böyle orada bir ahmaklık yaptık ama sorun yok. Hallettik. Hallettik, hallettik. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi şurada biraz bir loot mut bir şeyler vardı da 556 neden kimse de yok? Abi neden kimse de 556 yok? Gerçekten mühim bir soru bence bu. Kimse de G36C olmaması bence bayağı büyük bir sorun. Şimdi aha. Reis. Reis. Reis ne yapıyorsun reis? Aa. Tamam. Sen de bir tık 556 var gibi hissettim. Oo sen mükemmelsin oğlum. Ya adam ya adam arkadaşlar bütün 556'ları bize getirmiş. Kral adam. Şimdi dur ben bir M416'ya geçeceğim. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi şöyle bir değişiklik yapacağım. Ondan sonra bunu buna atacağım. Şöyle bir ayar çektik mi? 3x'i de atalım. Gerek kalmadı çünkü. Tamam, gayet mükemmel olduğumu düşünüyorum şu an. 6x'de 3x'e çekersek spreylerin en kralını atarız abi. En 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 kralını hem de. Yani bu arada 10, 11 kill'le çıktık lan. Oha, Old Basin'den sadece 11 kill'le çıktık. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Yukarıda da bir drop vardı. Hemen o drop'a gideceğim. O drop'u bir alalım. Sonrasında arka tarafımıza da bir tane drop atmış. Hatta ona bir işaret atayım. O drop'un o tarafa doğru gideriz. Onu da alalım. Almazsak ayıp ederiz. Bu drop'tan bir AVM verirse M4'ü bırakırım bu arada. Vermezse bırakmayız. Yani bu kadar basit. Config çıkmadığı sürece veya hile bu el win alıyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Aa, bunu almış birisi ya. RPG. Mermilerini alalım. Ne olur ne olmaz. RPG işimize gelmez arkadaşlar. Gerek yok. Bu el çünkü normal gibi bir tık ya. Güzel gidiyor gibi. Oğlum alanı da Old Basin'e verdi. Allah Allah ya. Bir dakika. Benim şu an buradan çıkmam saçma olabilir. Ama bir köprü tarafına baksam mı ya? Bir şu taraflara bakalım arkadaşlar. Bir gezelim ufaktan. Yani güzel şu an ya. Mermim falan her şeyim var. Alanı da buraya attı. Benim gitmemin hiçbir mantığı yok şu an. Şurada biraz takılalım. Buradan arabaya bineriz. Buradan sonra Old Basin'e falan takılırız ya. Güzel arkadaşlar. Şu an çok hoşuma gitti. Old Basin'e atladık. 11 kill aldık. Ve alanı bir daha Old Basin'e verdi. Bu ne demek oluyor lan? Yoksa arkadaşlar win mi geliyor?
Oğlum bir an yemin ederim keskin nişancıyla değil de normal bir silahla vuruldum zannettim. O yüzden bir tık korktum. Tabii ki durmayacağım. Tabii ki durmayacağım. Gelin yaklaşın yaklaşın. Güzel vurdu bu arada ha. Yalan yok. Oo, G36C'si var. Ben bir tık sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum şu an. Arkadan da biri sıkıyor çünkü. Benim en acilinden şuraya girmem lazım. Bir dakika. Hemen gir, hemen gir, hemen hemen hemen. İçeriye bir balıklama atlayayım. Tamam. Sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Önemli olan o. Sıkıntı yaşarsak biteriz. Şimdi ben buraya üstüne çıkarsam bence sıkıntı yaşarız. Hatta sıkıntının kralını bile yaşayabiliriz. Ama buraya çıkarsam daha mı rahat olurum? Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Alttaki adama ne oldu peki? Aha, buradan geliyorlar. Bir dakika, ben buradan bunlara bir güzellik yapabilirim. Arkadaki reis kaykayla geliyor. Öyle gördüm yani. Tepedesin. Anladım. Kralın öleceğim mi ya? Oğlum canı yemin ederim bir. Hatta belki bir bile değil. Bizim arabaya bindi. Bir tane vursaydım belki de ölüyordu. Yani gerçekten belki de ölecekti. Vuramadım ama. Sonuç olarak vuramadım. Oha. Yok artık. Ama geleceksin yani yanıma, yapacak bir şey yok. Abi ciddi olamazsın. Kör oldum. Yok artık ya. Ya bot kardeş, altıma şey ettirdin beni. Şuraya bir molotof. Şuraya da bir bomba. Al sana bir güzellik de yapıyorum kardeşim. Tam içine atacağım. Boşuna can basma diye. Bu güzelliği de başka kimse yapmaz sana. Sakın. Sakın. Canım çok az, sakın. Şu adama basmam lazım. Ne olursa olsun basmam lazım da. Bayağı büyük sıkıntı yaşardık yoksa. Gel reis, ben seni beklerim ya burada. Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Of ya beyler. Tamam. Belki konfig olma ihtimali var. Çok sert vurdu ama benim salaklığımı öldük. Yani gittim duvarın içine girdim. Orada neden dürbün açıyorsun dostum? Yani mesela neden dürbün açma gereksimi duydun? O zaman stadyum yolcusu kalmasın. Bu sefer yukarıya alacağım bu arada. Umarım silah vardır ya. Silah olması tabii ki de bizim için çok güzel olur ama evet, silah milah yok abi. Silah falan yok. Adam atladı mı? M16A4. Yani bilmiyorum. Çok fazla da sevdiğim bir silah değildir kendisi. Eskiden severdim. Ama şu an sevmiyorum. Adam da atlamadı gerçi ya. Biraz loot yapalım buradan. Kayarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam yok çünkü yani. Adam olmayan yerde bizim ne işimiz var? Bizim de işimiz yok. Ne yapsak ya? Bunu hiç almaya gerek yok bence. Gereksiz. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Allah Allah. Adamlara bak şey gibi indiler. Ama görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bu olmaması gereken bir şey değil mi ya? Lan yok artık ya. Ciddi misin oğlum? Gitti ne oldu ya? Vallahi saçmalık arkadaşlar. Gerçekten saçmalık. Ne yaptı? Buraya çıktı. Ha, tepeye çıkmış. Sonunda avtoşçum ya. Gerçekten sonunda avtoşçum. Ben loot yapacağım. Boş verdim onları arkadaşlar. Birazcık lootlanalım. Ondan sonra gideriz onları zaten. Şöyle onlar biraz kolay lokma gibi geldi, bilmiyorum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İşte bu. Bunu arıyordum. Gerçekten bunu arıyordum. Ufak tefek 5.56'ları onlardan çekeriz. 3x'i buna değil ama. Yani 3x G36C ile sprey atmak gerçekten çok zor. Eğer bir config değilseniz. Hatta lüks diyebilirim yani G36C ile sprey atmayı. Bir tek sıkıntı. Bir dakika oğlum, kullansana. Evet, sen kullanana kadar biz 35 kere öldük herhalde değil mi? Öyle bir sorun var. Zıpla. Geldim. Merhabalar. Selamlar selamlar selamlar, gördüm. Ne yapıyorsun içeride? Aha. Azerbaycanlı kardeşlerimiz selamlar. Bu arada buradan Azerbaycan'a çok selam olsun. Yorumlarda sürekli yazıyorlar. Azerbaycan'dan izliyorum. Selamlar falan yazanlar var. Onlara da bol bol öpücükler yolluyorum buradan. Sen arkadaşını kaldırmaya geldin mi? Gelmediysen ayıp edersin bu arada. Yoksa direkt arkadaşım mı sana geldi? Ortalık bir tık karışık. Neredesiniz lan? Dışarıda birisi var. Tam üst katta kaldırmış arkadaşını ya bu. Sorun yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, köşede bak bak. Bak bak.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bir tanesi burada, bir tanesi orada. İnşallah bomba sesini duymazsın. Ses kasma ya. Görmedin mi gerçekten Altoş'cum? Ayıp ettin Altoş'cum. Sen de ölseydin güzel olurdu bu arada ya. Daha mutlu olurdum ama. Olsun, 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 olsun. Bazen olur, bazen olmaz arkadaşlar. Bu her zaman olacak diye bir şey yok. Tamam. Hemen hızlıca ben bir şeye geçtim. Bu ikisi mükemmel ikili çünkü biliyorsunuz. Daha önce hatırlatmıştım sizlere. Şimdi bu evde de birisi var. Bot mu değil mi bilmiyorum. Bir taneyi zaten az önce vurduk, bitirmedik. Burada da birisi var da. Yani anlayamadım ya. Bir tık sıkıntılı. Tam bir çatıda. Üstüme değil. Tamam. Anlaşılan. Yo, bir tane daha var. O çatıdaki doğruymuş. Doğru info, doğru info. Altta mı çatıda mı tam çözemedim ya. Oğlum galiba altta lan bu. Benim kulaklığımdan ses kasamıyorum galiba. Galiba ses kasamıyorum. Aa merhaba. Arkadaşlar şunu bir vurayım ya artık yani. Vuralım artık. Neredesin dostum? Artık gel de vurayım seni, ben bir gideceğim ya. Ha sonunda ya. Bir saattir bu adamı kovalıyorum. Gideceğim gidemedim. Kaldık burada dımdızlak. Tamam ver. Ver, ne var sende fazla fazla yokmuş. 556 vardır diye düşündüm de 556'mız yeterli bence ya. Bayağı yeterli hem de. Şurada hemen bir tanecik araba var. O arabaya bir geçelim. Ondan sonra buradan artık nereye gidersek. Şuradan geçeceğim. Sink Delta'dan bir geçeceğim. Sink Delta'da genelde adamlar oluyor. Neden oraya gittikleri de hakkında hiç fikrim olmamasına rağmen orada sürekli illa bir adam oluyor yani. Acaba orayı Rozhok mu zannediyorlar arkadaşlar? Bilmiyorum. Tuhaf, tuhaf, tuhaf. Gerçekten tuhaf. Doktor Joksa var mesela maçta. O adamla özel olarak ilgileneceğim ben. Çünkü botları vuruyor. Benim botları çalıyor. Hepsini çaldı. Şimdi Sink Delta. Sink Delta neresi oğlum? Central Road ya. Central Road. Central C. Neyse. Oraya hep şey atıyor. Red Zone atıyor. Neden? Burada bence bir lanet falan var arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Bilmediğimiz bir sorun var burada. Aa bitti lan. Tamam. Red Zone bittiğine göre buradan geçebilirim artık. Bakalım adam var mı? Burada adam galiba yok arkadaşlar. Evet yok. Şimdi o zaman nereye gideceğiz? Old Basin Turtle falan takılabiliriz. Aa buraya ne olmuş lan? Buna bir red zone patlatmış. Buna da red zone patlatmış.
Evet, güzel. Çok güzel. Allah'tan benzinimiz falan var da. Bunlara muhtaç kalmadık arkadaşlar. Şöyle o zaman buradan da geçtim. Buradan da adam göremediğime göre yukarıdan şöyle alacağım kendimi ve Old Basin'den Hurdle'a doğru ilerleriz ya. Bakarız nerede adam varsa arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 6 kilimiz var. Gayet normal ya. Güzel güzel. Yani atlayan herkese vurduk sonuçta biz. Kimseye kimseye yar etmedik. Böyle bir olay da var. Old Basin'e gitmeden şurada bir drop'umuz var. Onu da bir çekersem ben gerçekten muazzam olacak. Sonrasında zaten bir Old Basin'e bakarız. Ayarlarız ya. Sıkıntı yok. O iki tane drop var hem de. Tamam, bu alttakini de alacağım o zaman ben. Drop kardeşe bakılmamış sanki. Evet, bir adet RPG var. Bak şimdi buradan 4x'imi çektim ya arkadaşlar. Alttakinden de AVM'mi çekeceğim. İzleyin. İzle şimdi. AVM'yi güzelce izleyin. Solda Old Basin'de adamlar var. Ve gerçek. Ve gerçek. Güzel. En sevdiğim bu alınmış. Oo, bu sıkıntı işte. AVM mi aldınız peki, onu merak ediyorum. Umarım AVM'dir elinizdeki. Çünkü onu birazdan alacağım ben senden. Şurada arabamı bir stop edersem şöyle hop. Selamlar. Ya ben niye böyle mal mal koşuyorum ya? Neredesin acaba? Bir ses falan yapabilir misin? Ufaktan. Fazla bir şey istemiyorum. Ufaktan bir ses. Bu arada şunu fark ettim. Diğer videonun yorumlarına yazmışsınız arkadaşlar. Thompson Melizeri özledik demişsiniz. Thompson özel bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Böyle full Thompson oynadım. Bir video çekeceğim. Kanka neredesin ya? Oo, seni mi arayacağız? Neyse, üst seviye yaptık bari envanteri. Adam galiba kaçtı. Anladım. Yani bu kadar da olmaz ya. Bir mermi atsam ölecekmiş demek ki. E sana kim sıktı dostum? Bot seni kim vurdu ya? Adam kim vurduya gitmiş arkadaşlar. Allah Allah, hiçbir yerde yok. Yani normalde buraya çıktığımız zaman görmemiz lazım. Drop'a mı gittin sen ya? Yo, drop'ta da değil. Çok tuhaf. Adam şu anda yok oldu. Anlıyorum. Enfes abi, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şimdi neyse, o zaman ne yapacağız? Arabamıza gidip bineceğiz. Bir Turtle'a uğrayalım buradan. Turtle'ın o tarafa da gerçi adam şu an gerek yok ya. Sen araba ne ayak lan? Aa, bu araba var mıydı az önce?
Araba az önce var mıydı? Ama ses yok. Bunun canı da az, şeyi de az. Benzin de az. Neyse drop'a doğru gideceğim ben ya. Burada da oğlum bu drop'u aldık mı biz? Ha, aldık aldık. Hatta almışlardı yani bu drop'u. Ortalık çok karışık. Her yer drop oldu. Vallahi kafam yandı. Neyse biz buradan ilerleyelim. Köprüden bir geçeceğim. Ondan sonra bir drop'a gideriz yine. Drop'ta bu sefer garanti adam vardır bence. Çünkü az kişi kaldık. Bu adamlar drop'a gidiyordur. Yani gitmeniz lazım dostum artık. Aha. Oğlum bu araba ne ayak? Lan ne oluyor? Paranormal video mu çekiyoruz? Ne oldu? Kafam çok karışık arkadaşlar şu an. Drop'ta rezon var. Ben şuranın bir sesine bakacağım ya. Genelde burada adamlar olabiliyor çünkü. Gidip de oraya sıkışma tabii. Burada adam. Burada da adam yok. Evet. Anlayışla karşılamak istiyorum artık. Rezon. Orada araba. Oğlum burada da araba yanmış. Allah Allah. O araba ne alaka lan? O araba direkt patlamış gibi yani. Yanmamış artık o. Araba patlamış. Bir tane alayım. Şu kulübede adam var. Evet gördüm. Onu artık fark ettim arkadaşlar. Kapıyı kapattı. Az önce bir kapı kapandı. O kardeş orada takılıyor. Tamam o zaman ben bir o kardeşe küçük bir baskın yapayım ama seni anlıyorum. Daha doğrusu anlamak istiyorum. Çok da gidemem gibi. Bir drop alsaydık ya. Bir drop'a bakamam değil mi şu an? Abi çok sıkıntı ya. Alan da dışıyım. Ya Allah ne verdiyse kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Win almaya çalışacağım arkadaşlar. Benim oraya gitmem lazım. Çok sıkıntı ama alan dışından gideceğim. Rezon'a patlamak bence daha şerefli arkadaşlar. Rezon'a patlayıp ölmek daha şerefli bir ölüm olur benim için. O yüzden riske atacağım şu an. Galiba da öleceğim. Ama bir konfi ölmektense Rezon'a ölmeyi tercih ederim ya. Ona da ölmedik şu anlık. O yüzden kaçmam lazım. Güzel bir kaçış. Güzel bir kaçış planı işe yarar. Gerçi her an yine ölebiliriz de. Yine de dayanabildiğim kadar dayanacağım ya. Ne yapalım? Şöyle nereye girebilirim buradan? Güzel bir ev. Güzel bir ev. Şu var. Tamam arkadaşlar buraya hemen giriyorum. Hemen hızlı bir şekilde giriyorum. Burada da adam var lan. Hem de dışarıda.
Tuhaf. Tepeden atladı. Adamın psikolojisi bozuk olabilir. Böyle şey oluyor arkadaşlar arada. Ben de mesela kendimi bazen tutamıyorum. Kendimi belki tutarım. Ama yanımdaki adamı tutabilir miyim? Şimdi burada birisi daha var. Bence. O az önce ufak bir ayak sesi duydum. O ne lan? Bu şey bir insan mı? Yo. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Arkadaşlar bir dakika. Burayı bomba gider mi? Ananı satayım, gözükmedi bomba. Nereye atıyoruz ki? Gözükmüyor ki. Allah'a vurdum. Görmeden attım yani. Olsun. İçeride adam. Arkadaşın şu anda kaldırmaya gidecek. Beyler bir yatalım aşağı. Konflikli adamlar bunlar olabilir. Bilmiyorum ya. Günahını da almak istemem. O yüzden şöyle mermi alacağım. Bir tık fazla sıkacağız gibi çünkü. Diğer adamlar şurada. Ananı satayım, kör oldum. Bir 3 seviye kas gerek çeksem mi? İhtiyacım var. Siz. Ananı satayım, yaptığımız işe bak ya. Kaç. Baba kaç. Tamam biz alandayız şimdi değil mi? Bir güzellik yapacağız ona. Bir dakika, olmadı. Olmadı. Fazla da çıkartamıyorum. Fark etmişsinizdir de bombamız da yok. Ne yaptım lan ben az önce? Aha tipe bak. Reis hoş geldin. Ananı satayım, çok mal olduk. Aha. O RPG senin. Gel gel. Aynen kardeşim. Oğlum hasar yemedi bir an. Çok korktum. RPG MPG fark etmez kardeşim. Melih Zeyrek burada. Konfig monfig çok güzel kaçarız <laughs> yani. Arkadaşlar güzel, sonunda win almayı başardım. Sonunda yani, gerçekten sonunda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim şimdiden. Teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izleyenler de yorumlar kısmına win yazsın bakalım sonuna kadar kimler izliyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.